Sevgili canlar, iyi akşamlar diyorum. Burası Erenler Piri Pir Seyit Rıza Cemevi. Cemevi'nden bir yayın yapıyoruz. Yarın bir Mayıs. Yarın bir Mayıs İşçi Zafer Bayramı. Dünya genelinde tabii ki bu İşçi Zafer Bayramı kutlanıyordu. Ama bu sene zaten Türkiye'de hiçbir sene zaman müsaade edilmiyordu. Bayram kutlanmıyordu ama öyle bir rejim geldi ki ne işçiyi tanıdı, ne bayramı tanıdı, ne e, hiç yani e, iç açıcı bir şey tanımadı. Şu andaki e, yaşam çok hüsranlı bir yaşam. E, her şey yasak, her şey yasak, her şey yasak. Bu arada koronavirüs de geldi. Bir yanda can alıyor, bir yanda işçinin canı alıyor, bir yanda işçi harap oluyor. Efendim ne bayram yaptığımızı biliyoruz, ne seyran yaptığımızı biliyoruz, ne yaşadığımızı biliyoruz. İnanın ki bir dar boğazda, bir dar boğazda yaşam devam ediyor. Fakat bu yaşam gerçekten memleket için, ülke için çok zor. Ee, yani anlatmak mümkün değil. Şu anda anlatacağım, anlatamıyorum. Amerikan gemileri gelip limanlara yanaştığı zaman bu insanlar Amerikan katil katil buraya girmesin dediği zaman camilerde yekün sesle bunlar komünist deyip o aydın insanların üzerine yürüdüler. Bunlar şudur, bunlar budur diye üzerine yürüdüler. Taksim Meydanı'nda tabii ki o şehitlerimiz var. Efendim yıl, senelerce bu işçi bayramı kutlanırken sıkıntılar yaşanıyor. Velhasıla bir düzen yok. Ülkenin huzuru çok bozuk. Ülkenin düzeni çok bozuldu. Denge bozuldu. Yani e, nasıl anlatalım? İşçi diyecek işçi yok. Zaman diyecek zaman tanınmıyor. E, her gelen yönetim kendine göre bir düzen kuruyor, kendine göre bir yandaş buluyor, kendine göre bir e, ferman okuyor. Efendim bu ferman ne bitiyor ne de tükeniyor. Ama sendikalar bitti, işçiler bitti, efendim haklar kısıtlandı. Sade ve sade bir avuç insana yer vermek için Ülkemizde gerçekten büyük bir sıkıntı var. Sıkıntıyı yaşıyoruz. Keşke ki bu sıkıntılar yaşanmasa, bu sıkıntılar olmasa iyi olur. Ama, ama bu sıkıntıları ister istemez biz yaşıyoruz. Ne yazık ki ülkemizde çok büyük bir sıkıntılar var. Her bayramda işçiye bayram zehir, emek zehir, efendim alacağı para zehir zıkkım. Hiçbir zaman bir düzen bulamadık, bulamıyoruz da. Bunun temeli neye dayanıyor? İşte bunu aramak lazım. Neden bu üçlü sehpa kurulmuş yıkılmıyor ve işçi harap oluyor, işçi tükeniyor, işçinin emekli, emeği yeniyor, işçiye kimse sahip çıkamıyor? Neden? İşte bu nokta çok düşündürücü. Bakın canlar, ben şunu size söyleyeyim. İşçinin kendi içindeki bir darbe var. İşçinin kendi içinde bir darbe var. Efendim zaten yönetim darbe vuruyor. İşçi de içinden kendine darbe vuruyor. Geçmişte altmışlarda, yetmişlerdeki, seksenlerdeki devrimciler de kalmadı. O devrimcileri de devrimci ayağına yatanlar, devrimci ayağına yatanlar bitirdi. Şu anda ülkemiz Allah vermesin bir yandan virüse, bir yanda emek gaspına, bir yanda bir avuç insanı kurtarmaya çalışanlar var. Şunu da şu arada unutmadan söyleyeyim, üzülerek ifade ediyorum. Bu virüs nedeniyle biz vatandaşa yardım ediyoruz diyorlar. Ama boş, altı boş. Altı boş. Öyle bir şey yok. Kim üye ise, kim yandaşsa, kim ondan yanaysa onlara veriliyor bu para. Yani bir kere üye olmayana bu para verilmiyor. Ben gittim sordum. Dedim ki böyle böyle benim başka bir gelirim yok. Acaba bu olur mu dedim. Hayır dediler. Herkes için yok bu dediler. Peki niçin yok? Soruyorum. Nerede bir üyesi varsa para oraya gitmiş. Nerede onun yandaşı varsa oraya para gitmiş. Televizyonlarda anlatıyorlar. Biz şu kadar para dağıttık, şu kadar yiyecek dağıttık, şu kadar şunu dağıttık. Arkadaşım ayrım yapmayın, yapmayın.
Ya yapa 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 ülkeyi bitirdiniz, vatandaşı ırkçılaştırdınız. Bütün memleketi böldünüz. Memleketi hüsrana uğrattınız. Belediye yardım yapamaz. Niye yapmasın? Elektrik faturası dünyanın parası geliyor. Su faturası dünyanın şeyi geliyor. Ya bu emekçi bu işin altından nasıl çıkacak? Bu emekçi buna nasıl bir cevap verecek? Ya getirdin mülteci doldurdun, herkese maaş, herkese maaş, herkese maaş. Ya sen mülteci mi besliyorsun, sen devleti mi besliyorsunuz arkadaşlar? Ben buna artık daha patladık artık ya. Ya mülteci veriyorsun maaş, çoluğuna çocuğuna maaş. Ülkendeki insan ana vatanın evladı acından ölüyor, onu da ırkçılaştırıyorsun. Benden tabi olursan al sana para, al tabi olmazsan sana bir şey yok. Nasıl olsa bir tek ben varım. Üzülerek ifade ediyorum. Üzülerek söylüyorum. Üzülerek bu bir Mayıs bayramını gerçekten e, acısını duymak istemiyorum. Yaşamak istemiyorum bu acıları. Ülke penperişan, ekonomi sıkıntıda, darboğazda, bu rahatsızlık var, virüs hastalığı var. Efendim herkes perişan. Bir aydır içeride kaldık, herkes neredeyse kafayı üşüttü. Ya devlet, hükümetin hiç umrunda bile değil ya. Umrunda bile değil ya. Biri çıkıyor azarlıyor, biri çıkıyor sen Yunansın, biri çıkıyor sen Amerikalısın, biri çıkıyor sen şusun. Ya bu vatandaşın evladına niye öyle diyorsunuz? Bu vatandaşın evladını niye birbirine somutturuyorsunuz? Bu vatandaşın evladı bu Türkiye Cumhuriyeti'nin evladıdır. Peki sen bütün mülteci getirdin, doldurdun. Şu mülteciye bir bak ya, ülke mülteci devleti mi yoksa Türkiye Cumhuriyeti mi? Hiç kendi hatanıza bakmıyorsunuz. Hep vatandaşa yükleniyorsunuz. Vergi o biçim. Elektrik su parası bu biçim. Doğalgaz o biçim. Öteki bu biçim. Bu sıkıntıları bu bayramda yaşamak istemezdik. Bugün dünyada en güzel bayram işçi ve zafer bayramıydı. Ama bunun neresinden nereden bakacağız? Neredesin elimize alsak elimizde kalıyor. Yani üzülerek ifade ediyorum. Yaşam çok zorlaştı. Bencillik çoğaldı. Artık hükümet diyecek hükümetler kalmadı. Herkes kendine göre yandaş ayarlıyor. Herkes kendine göre e, yani hesabını kitabını yapıyor. Kimse kimseyi tanımıyor. E, o kadar bitik bir duruma geldik ki üzülerek ifade ediyorum. Yarın işçi bayramı ama hangi işçi bayramı? Hangi işçi bayramı diye soruyorum kendi kendime. Yok öyle bir şey. İşçi bayramı değil. Ne zafer bayramı ne işçi bayramı. Çünkü iş, işçi yürekte yaralı. İşçi tamamen kendi derdine düştü. İşçi tamamen bitti. İşçi tamamen borca boğuldu. İşçi tamamen ölüm yatağına düştü, düşürdünüz.
Maalesef, maalesef üzülerek ifade ediyorum. Maalesef üzülerek ifade ediyorum. Böyle ne bir devrimcilik var, ne bir devlet, ne bir hükümet, ne bir bir şey var. Herkesin aynı açıda birbirine bakış açıları bir olmalı. Bir olmalı. Devletin de, milletin de, işçinin de birbirine bağımlılığı çok güzel olmalı. Hani diyor ya yurtta sulh, cihanda sulh. Bu vatan, bu vatan kimindir? Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıdır, vatandaşınındır. Devlet olmasa millet olmaz, millet olmasa devlet olmaz. Peki burada biz bu işçi bayramını dahi, haydi bu sene koronavirüs var, her sene zaten kavga, gürültü, dövüş, patırtı, kütürtü. E bu sene de işçi acından öldürüyorsunuz. Kimsenin elinde bir kuruş para yok. Faturalar o biçim geliyor. Devlette tık yok. Hükümette tık yok. Su parası, kiralar, efendim elektriği, doğalgazı. Senin verdiğin para kaç kuruş ya? Mülteciye verdiğin para bizden iyi. Milyonlarca mülteci doldurdun. Ona verdiğin para bizden iyi. Ya biz bir kilo meyve alamıyoruz artık. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı bir kilo meyve alamıyor. Meyve, meyve. Bırak peyniri, meyniri, zeytini, meytini. Buradan hükümete sesleniyorum. Kulağınız duymuyor, bez tıkamışsınız. Bu sesi size duyuracaklar, bu ses size duyurulacak, bir gün duyurulacak. Bu kadar e, insanları ezmeyin, bu kadar insanları yok etmeyin, bu kadar insanları harap etmeyin. Bakın bu sesi duyacaksınız. Siz kulaklarınızı tıkamışsınız. Efendim beş yüz elli milletvekilimiz var buradan nasıl olsa diyorsunuz ama bunlar bitecek. Bunlar birbirini yiyecek bir gün. Yapmayın, etmeyin, biz dardayız. Vatandaş darda. Bu bayramda millet evde ne yiyecek? Yarın dışarı bırakmıyorsun. Tamam, bu bir fırsattı. Koronada bir fırsattı. Dışarı bırakmıyorsunuz. Peki bu millet yarın ne yapacak? Kimin parası var, kimin parası yok? Senin yandaşların parası dolu. Çuvallarla. Hepsini postayla kapısına gönderiyorsun. Diğerleri ne olacak? Onlar Türk vatandaşı değil mi? O Türk milleti değil mi? O insan değil mi? O insanın ızdırabı değil mi? O vatandaş değil mi? Onun çoluğu çocuğu yok mu? Soruyorum ya. A K P'nin üyesi diyor ki postayla evime geliyor para diyor. Postacı getiriyor teslim ediyor diyor. Vay anasını be. Ne zamana kaldık? Hangi zamana kaldık? Velhasıla yarın Tüm geçmişteki o şehitlerimizin, o emekçilerimizin, o var olan Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran ve Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını var eden tüm geçmişimize, tüm o emekçilerimize, tüm o bayramımız adına e, Taksim'deki şehitlerimize e, anıt koymuş gibi söylüyorum, gitmiş gibi kabul ediyorum. Yüreğimizde hepsi bir acıdır, hepsi bir sızıdır, hepsi bir yangındır. Ama ne yazık ki, ne yazık ki bugünlerin çok içler acısı bir durumumuz var ve biz e, nerede kaldığımızı, ne yaptığımızı bilemiyoruz. Çünkü ekonomi sıkıntıda hepimiz darboğazdayız. Savaşa girmedik. Hiçbir şey yapmadık. Hiçbir yere çıkmadık. Bir yere gitmedik. Ama ekonomi sıfır, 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 sıfır. Anlam veremiyorum. Ne yazık ki anlam veremiyorum. Vermek de mümkün değil. Onun için üzülerek ifade ediyorum. Üzülerek ifade ediyorum. Burada işçilerin bayramını kutluyorum. Hepsine aşkı niyaz ediyorum. O şehit olanları da aşkı niyaz ediyorum. O güzelim kendini o yola adayan Deniz'iydi, Mahir'iydi, Yusuf'uydu, Aslan'ıydı. E, her ne olursa olsun geçmişin Pir Sultan'ıydı, geçmişin Seyit Rıza dedemiydi, geçmişin Kureyş'iydi, geçmişin Baba Mansur'uydu, geçmişin Maraş'ıydı, efendim geçmişin bütün e, bu emekçilere aşkı niyaz ediyorum. Yarınki bütün işçi bayramını, zaferini kutluyorum ve inşallah nicesine Cenab-ı Allah nasip eder. Ülke şu anda huzurlu değil, İnşallah bu ülkede bir huzura kavuşur bir gün. Biz de rahat ederiz ve huzurlu yaşamaya devam ederiz. Şu anki huzursuzluklar inşallah ileride biter diye düşünüyoruz. bir Mayıs bayramınızı kutluyorum. Sizlere aşkı niyaz ediyorum. Varlığınız daim olsun. Ben de sizlerden biriyim. İnsan olarak yaşamaya devam ediyorum. bir Mayıs'ımızı yarın cemi cümlesine hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Burada Erenler Piri Pir Seyit Rıza Cemevi'nde bu videoyu yaparken ben torunu Pir Seyit Tezel Dede olarak şunu da vurgulamadan geçmeyeceğim. Sevgili canlar, sevgili insanlar, bakın biz birbirimizi yemeyelim. Bunu, bunu Seyit Rıza'nın, Seyit Rıza'nın bakın işte aynı siz de onlar gibisiniz. Siz de onlar gibisiniz. Ben çıktım dedim ki ben Seyit Rıza'nın torunuyum. Ben bin dokuz yüz yirmi yirmi bir Koçgiri katliamında Tokat Zile sürgün gitmişiz. Ve bin dokuz yüz yirmi beşte kayıtlar yapılmış. Tabii yirmi beş geçerlidir.
Ve bir grup, bir grup kendini bilmez, çıkarcı, menfaatçi, devrimciyim diyenler, devrimcilerin kölgesinin altından geçinenler. Çıktılar, biz seni kabul etmiyoruz, biz yalan söyleyeceğiz. Biz talan söyleyeceğiz, biz seni vuracağız, biz seni öldüreceğiz. Sen kendini inkar edeceksin, biz Seyit Rıza adını kullanıyoruz. Ben burada size sesleniyorum. Siz kimseyi öldüremezsiniz. Siz sadece küçük bir grup, mafya grubusunuz, mafya grubusunuz. Birilerini boğmaya çalışıyorsunuz. Yani mafya da değilsiniz aslında. Ortalıkta onun bunun adını kullanan, onun bunun neslini kullanan, utanmadan, sıkılmadan, ben bunu da açık söyleyeyim. Haysiyetiniz, şerefiniz acaba nasıl bir şey anlayamıyorum. Ya benim kimliğimi neden kullanıyorsun arkadaş? Kullanma, kullanma. Kullanma, ayıp, ayıp. Devrimciyim diyorsun, Aleviyim diyorsun, insanım diyorsun. Kullanma kimliğimi. Buyur. Baban çıkarmamış bu kimliği. Kim olursa olsun bakın. Bu Seyit Rıza'nın asaleti, soyu, seceresi. Utanmadan adımızı kullanıyorlar. Utanmadan yalan söylüyorlar. Bunların adı dernek olacak. Bunların adı örgüt olacak. Bunların adı insan olacak. Bunların adı devrimci olacak. Devrimci adı altında geçinenler bunlar. Ufak bir grup bunlar. Ha devlet gerçekten bir görevini yapsa, görevini yapmaya başlasa var ya, ben size ne yapacağım biliyorum. Sizin burnunuzdan fitil fitil getiririm ben bunu. Siz şu benim asaletimi kullanamazsınız. Yalancılar, sahtekarlar çıkmışlar kendini bir şey zannediyor. Ben işte şuralıyım, ben seni barındırmam. Ben ne söylersem benim sözüm doğrudur. Seni yalancı çıkarırım. Yalancı, sahtekar, iki yüzlü sizsiniz. Bakın bunu yapan bir grup insana diyorum. Bakın buyurun, babanız çıkarmadı bu secereyi. Türkiye Cumhuriyeti'nin paşası çıkarmış. Dünya izliyor. Acaba ne, ne yüzle milletin yüzüne bakıp halen yalan konuşuyorsunuz? Bakın bakın işte iyice bakın, bak burada. Bu bir grup çeteleşmiş. Onun bunun adını kullanan, onun bunun adıyla ticaret yapan, rant yapan, iş sağlayan, ondan sonra onu bunu dolandıran, kandıran derim ben buna. Bakın asalet burada. Ben sahibiyim. İşte söylüyorum size. Ama utanan yüz utanır, utanmayan zaten utanmaz. Bunların bir grup insandır. Şunu söyleyeyim. Üzülerek ifade ediyorum. Sözde devrimciyiz diyoruz. Sözde Aleviyiz diyoruz. Sözde insanız diyoruz. Bu çirkeflik bize yakışır mı? Onun bunun adını kullanmak, ona buna iftira atmak, onun bunun peşine bir şeyler yapıp onu yok etmek, tarap etmek, harap etmek. Hani biz devrimciydik ya? Neremiz devrimciydi ya? Bugünün devrimi bizim günümüz, bizim, bizim. Bizim günümüz. Biz üç kişi bir araya gelemiyoruz devrimciyim diyenler.
Hangi devrimciden bahsedeyim ben? Ben çıkıyorum, adam devrimci ayağına yatıyor, çıkıyor. Yalan söylüyor, milleti kandırıyor, milleti kışkırtıyor. Utanmadan yalan söylüyor. Ya ben hangisiyle yola çıkayım diyeyim ki ben devrimciyim ya? Tarihçisi tarihi bilmiyor. Ha şunu da hatırlatayım. Bütün tarihçilerin kitaplarını inceleyeceğim. Bundan sonra eğer yanlış yapan tarihçi varsa onu da mahkemeye vereceğim. Kitabını alacağım, mahkemeye vereceğim. Ben babam da olsa tanımıyorum artık. Bunların yaptıkları tehditler, bunların yaptığı, söylediği yalanlar, bunların dünyaya ferman okur gibi, maviye gibi iftiralarla peşime düşenlere diyorum. Bu bir grup insana diyorum tabii. He, ayırıyorum. Bir grup insana diyorum. Onlar kendini biliyorlar. Onlar çok kendini iyi biliyorlar. Onun için ne bayram yapabiliyoruz, ne zafer yapabiliyoruz. Biz birbirimizle uğraşıyoruz. Devrimciyim diyenler hep şu anda birbirine böyle girmişler. Tamam mı? Diğerleri de fırsattan istifade. Zaten bunlar adam olmaz. Tepesine çöküyorlar, hepsini yok ediyorlar. İşte biz burada kaybediyoruz. Burada, burada. Birbirimizle uğraşmaktan kaybediyoruz. Taksim'de saldırılar olmadı mı? İki Telli'de olmadı mı? Bilmem nereden saldırı olmadı mı? Ne yaptınız? Ha gözdağı veriyorsunuz. Gözdağını sökmez. Ölümden öteye yol yok. Ya ben utanıyorum, siz utanmıyorsunuz ya. Gidip yalan söyleyip kimliğimi kullanıyorsunuz ya. Yazıklar olsun size ya. Ya siz nasıl bir Alevisiniz? Siz nasıl bir örgütsünüz? Siz nasıl bir devrimcisiniz? Devrimcilerin adını bari batırmayın. Devrimcilerin adını bari zedelemeyin. Devrimciyim bari demeyin kendinize. Şov yapmayın ya. Ben iki bin altıdan bu yana sizlerle uğraşa uğraşa sizden nefret ettim. Ben varım. Ben size asaletimi, kimliğimi kullandırmam. Zaten siz rezil oldunuz, vezir olmadınız, rezil oldunuz. Şu bir Mayıs bayramın etkinliğini bile sizin gibi insanlar bitirdi. Hani bu yalan var ya, ip atlayan yalancılar, sahtekarlar var ya, devrimci ayağı adı altında geçinenler. İşte siz bu bayramların hepsini bitirttirdiniz. Yalan, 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 onu yalan, bu yalan, öteki yalan, belki yalan. Nasıl köşe kaparım, nasıl şunu kaparım, nasıl bunu kaparım? Nereye geldiniz? Kefenin cebi yok, yok. Kefenin cebi yok, yalanın da sonu yok. Her kimliğin bir sahibi vardır. Ne oldu? Seyit Rıza'nın ne Şeyh Hasan'la, ne Abasan'la, ne Derviş Cemal'la, ne ötekilerle, ne belki hiçbir alakası yok. Hepsi yalan söylüyor. İftira. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Allah aşkına ya.
E biz yıllardır adını kullanıyorduk. Kullanma sana kim kullan dedi? Kim sana dedi kimliğimi kullan? Bir gün rezil olacağını bilmiyordun mu? O zaman vezirken şimdi rezil oldunuz. Kullananlara diyorum bak, benim sözüm yanlış yapanlara. Başkasına değil. Yanlış yapanlara söylüyorum bunu. Ben buradan açık ve net söylüyorum. Bakın Seyit Rıza'nın ne Derviş Cemal'la, ne Şeyh Hasan'la, ne Abasan'la, ne ötekiyle, ne belki hiçbir alakası yok. Seyit Rıza'nın seceresi, bakın şuradan okuyorum. Açık ve net. Ben artık utanıyorum. Bunların utanma şeyi yok. Bak şurada diyor ki İmam Ali'den devam eder. Şurada kim var? Seyit Rıza kimin akrabası? Kureyş Baba'nın, Düzgün Baba'nın, Baba Mansur'un, efendim Seyit Rıza, Avuçanlar, efendim ee, bunların, bunların akrabasıdır.